Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf çeşitlilikle devam ediyoruz. Şimdi molekülleri arası etkileşimlerde kalıcı dipol, kalıcı kutuplanma nedir? Geçici anlık dipol, indüklenmiş dipol nedir? Biraz bunun üstünde duracağız. Dipol demek iki kutuplu demektir. Yani artı ve eksi gibi düşünelim. Polar moleküllerde elektronegatiflik farkından dolayı molekülün bir tarafı kısmi negatif, yani elektronegatifitesi büyük olan kısım denir. Bir tarafı ise kısmi pozitif yükle, yani elektronegatifitesi küçük olandır. Yani burada unutmayın, kovalent yapılar ametallerde görülüyor, yüklenir. Molekülde kalıcı iki kutup oluşuyor. Oluşan bu kalıcı kutuplanmaya dipol ya da kalıcı dipol adı veriliyor. Geçici anlık dipol dediğimiz indüklenmiş dipol, yani apolar kutupsuz bir molekül ya da soy gaz atomunun bir bölgesi. Herhangi bir etkiyle elektronların yoğunlaşması sonucunda oluşan anlık kutuplaşmaya geçici anlık dipol ya da indüklenmiş dipol adı verilir. Şöyle düşünelim. Kalıcı dipol de demek HCl, bakın hidrojen elektronegatifitesi küçük, klorun büyük. Klor büyük olduğu için arkadaşlar burada biz kısmen eksi diyeceğiz. Burası ise kısmen pozitif. Burada ise H ve H'da baktığımız zaman ikisi aynı olduğu için bir kutuplanma görülmeyecek. Yani molekülümüz apolar olacak. Biz bunları sınıflandıracağız. Sınıflandırma yaparken Van der Waals etkileşimler, bir de hidrojen bağları şeklinde düşünüyoruz. Şimdi burada dipol-dipol, dipol indüklenmiş dipol, London kuvvetleri, iyon dipol etkileşimleri, bir de iyon indüklenmiş dipol şeklinde olacak. Hidrojen bağları da ayırmış oluyoruz. Devam edecek olursak gençler, moleküller arasında Van der Waals demiştik. Van der Waals etkileşimleri. Burada dipol-dipol etkileşimleri, örneğin HCl. HCl'de bakın burada hidrojen ve klor olduğunu düşünüyoruz. Burada klor, hidrojen, yani dipol-dipol etkileşimleri. İyon dipol etkileşimlerinde ise arkadaşlar şu şekilde düşüneceğiz. Mesela sodyum klorür, HCl gibi. Dipol indüklenmiş dipol demek, yani dipol polardı. HCl indüklenmiş dipole de I2 alalım. Yani polar apolar gibi düşünün. Diğer taraftan iyon indüklenmiş dipolde NaCl demiştik. Buraya da I2 alalım. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol birbirinin aynısıydı. İyotun iyot ile etkileşimi. Bunların hepsi moleküller arasında oluyor. Hidrojen bağları da diğer bir kısım ise hidrojenin elektronegatifitesi yüksek olan flor, oksijen ve azotla yapmış olduğu bileşiklerdir. Bu etkileşimlerde baktığımız zaman en güçlüsü iyon dipol, hidrojen bağları, dipol-dipol, London kuvvetlerinin en zayıf olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi bunları kısaca açıklayalım. Şimdi dipol dipol demek polar moleküllerde gözüküyordu. Kısmen pozitif ve kısmen negatif yük merkezi nedeniyle moleküller üzerinde kalıcı kutuplanmalar oluşur. Bu moleküllerin zıt yüklü kalıcı kutupları arasında yoğun fazla oluşan etkileşimlere dipol-dipol etkileşimleri denir. Bakın hidrojen klorür, hidrojen iyodür, hidrojen bromür, amonyak, su, kükürt dioksit, etil alkol, şeker, H2S, fosfor, triklorür gibi moleküller polardır. Polarda arkadaşlar bilmemiz gereken dipol dipol iki farklı bileşiklerin, bakın şu şekilde HCl, HCl'de elektronegativitesi fazla olan klordur. Kısmen negatif. Bunun kısmen pozitifi ile zayıf bir etkileşim yaparsa biz buna dipol dipol diyoruz. Hakeza aşağıda da gösterilmiş bakın. Bu şekilde molekül arasında görülüyor. Diğer tarafta da arkadaşlar iyon dipolde ise iyonik bir bileşikle polar bir molekül arasında oluşacak. Örneğin sodyum, klorür ve su. Bakın burada sodyum olduğunu düşünelim buranın. Sodyumun pozitif kısmıyla H2O'daki oksijenin negatif kısmı arasında. H2O'nun hidrojendeki pozitif kısmı ile oksijenin negatif kısmı arasında, klorun negatif kısmı arasında olacak. Yani Na ve Cl arasında oluşan bir etkileşimdir. Bir diğeri ise iyon indüklenmiş dipol demek. Yoğun fazla polar molekül ile ne diyeceğiz? Apolar molekül arasında görülüyor. Bakın soy gaz arasında da olabilir. Yani sodyum nokta nokta CH4 şeklinde gördüğümüzde iyon indüklenmiş dipol diyeceğiz. Yani dipol indüklenmiş dipol demek polarla apolar molekül arasında etkileşim varsa polar, apolar, soy gaz, polar, apolar gibi yapılarda varsa etkileşimleri söylüyoruz gençler. Devam edecek olursak indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, London kuvvetleri yoğun fazla apolar moleküller ve soygaz atomları arasında, apolar soygaz arasında da görülebilir. Apolar, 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 apolar bakın aynı farklı. Soygaz, soygaz, apolar, soygaz arasında gördüğümüzde London kuvvetleri vardır. Ne demiştik? Zayıfın en zayıfı.
Hidrojen bağları da kendi arasında zayıfın en güçlüsüydü. Hidrojen atomunun elektronegatifitesi yüksek olan flor, oksijen, azot gibi atomlarla polar kovalent bağ yaptığı H ve NH, HO moleküllerin arasında yoğun fazla görülür. Yani anahtar kelime ne? Molekül arasında. Moleküllerde kısmi pozitif yüklü olan hidrojen atomu komşu molekülde kısmi negatif yüklü, elektronegatifliği fazla olan flor, oksijen, azot atomlarının ortaklanmamış valans elektronlarını çeker. Elektrostatik çekim sonucu oluşan bu etkileşime hidrojen bağı denir. Bakın burada bir hidrojen bağı var ama burada yok çünkü fon yok arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde H2O moleküllerinde atomlar arası hidrojen bağı değildir. Bakın molekül arasıdır. Bunlar bakın molekül arasında, molekül arasında, molekül arasında. Yani şuradan diyor hidrojen ve oksijende hidrojen bağı yoktur. Molekül arasında. Bu azot ve hidrojen arasında değil. Azot ve hidrojen molekülün arasında hidrojen bağı vardır arkadaşlar. Bakın H2O, H ve NH3. Bakın aynı grubunda kaynama noktaları daha yüksektir. Bunun sebebi hidrojen bağıdır diyoruz. Hidrojen bağ sayısına bakacak olursak arkadaşlar burada eşleşmemiş elektron ve hidrojen varsa iki tane bağ yapma kapasitesi. Hakeza burada da aynı. Burada iki tane eşleşmemiş iki hidrojen olduğu için 4 tane hidrojen bağı yapma kapasitesi vardır. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Evet, bununla bir alıştırma yapalım. Amonyak baktığımızda fon bileşiği içerdiği için hidrojen bağı var. H2O ile oluşan yapıları tek tek inceleyelim. Amonyak ve su arasında hidrojen bağı. Alkolde OH, H2O'da bakın şu şekilde arkadaşlar hidrojen bağı yapma kapasitesi var. KCl ve H2O arasında iyon dipol. NF3 ile H2O arasında arkadaşlar dipol dipol. HBr ve H2O arasında dipol dipol. NaOH'taki NaH'da nedir arkadaşlar? İyon dipol. Arkadaşlar bu örneği öğrenelim. Eterin suyla yapmış olduğu yapı dipol dipoldür. Bir de zayıf olarak da olsa hidrojen bağları yapıyor arkadaşlar. Buradaki oksijenden dolayı. Biz sorularda ikisini de kabul ediyoruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlaşılmadıysa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ne diyoruz? Kimya Olcay Aydın. Abone olun. Hoşça kalın.